Şimdi gelelim su zammına.
Evet.
Sevgili seyirciler, İzmir'de 3 yıllık bir su zammının bilançosu var önümüzde.
Sevgili yönetmenimiz bu arada şeye bakarsa monitörümüz kapandı. Bir monitörü açarsa.
Yo, arkamızdaki monitörler açık.
Göremiyoruz çünkü şu an şu yayından.
Evet. Şimdi dün İZSU Genel Kurulu'nda alınan bir kararla suya %30 oranında zam yapıldı. 1 Mart 2022 tarihinden itibaren geçerli olacak zamla birlikte 2019 yılından bu yana suya yapılan zam oranı %91.7'yi buldu. Bizim Ege Postası'nın haberi bu.
3 yılda mı? Yani Tunç Soyer o koltuğa oturduğundan itibaren değil mi?
Şimdi değil. Tunç Soyer, evet.
3 yıl diyor abi işte.
2019'da göreve geldiğinde 20 metreküp su 96 liraymış.
Tamam işte.
Aradan geçen 3 yılda suya yapılan toplam zam oranı %91.7 olmuş. Haziran ayında yapılması öngörülen %15'lik zamla birlikte bu oran %106.7'ye yükselecek ve KDV indirimi de hesaba katıldığında 308 lira çıkacak insanların cebinden.
Evet. Ve biliyorsun bununla ilgili de İZSU'nun açıklaması vardı.
Hı hı.
Diyor ki yükselen maliyetler karşısında zorunlu tarife düzenlemesi diyor.
Evet.
Yani işte elektriğe zam geldi, işte mazota zam geldi. Biz bu nedenle şey yapacağız. Yani dolayısıyla bakıyorsun olan yine vatandaşı oluyor.
Evet.
Yani yükselen zamlar ki şimdi Türkiye'de Refik Bey her şey öyle bir hale geldi ki şimdi mesela düşünün her şeye zam geliyor. Cumhurbaşkanımız diyor ki suya indirim yapın diyor, değil mi?
Evet.
İşte KDV'yi biz indirdik. Suya %20 zam indirim. Bakıyorsunuz suya zam istiyor ama elektrik, doğalgaz bizim temel ihtiyaçlarımız, temel gıdamız. Şimdi suya ne kadar zam yaparsan yap, halen suyun kullandığımız kullanım bütçemizi etkilemiyor.
Evet.
Sana 50 lira su geliyor, 80 oluyor, 100 oluyor. Ama sen 300 lira elektrik kullanırken 1500 lira geliyor.
Hı hı.
Bu beni etkiliyor.
Evet.
Şimdi diyor ki efendim işte AK Partili kurmayları, buradaki kurmayları bangır bangır bağırıyor. Kardeşim işte suya zam yapmayın, işte indirim yapın, niye zam yapıyorsunuz, ediyorsunuz. İstanbul'da biliyorsun geçirmediler su zammını.
Hı hı.
Azınlıkta olduğu için. Tamam.
Bakıyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi insanın su hakkı diyor. Diyor ki efendim diyor işte diyor insan su hakkı kapsamında diyor su ücretsiz veriyor. Bakanlık devreye giriyor. Diyor ki benim sana senin bedava verdiğin suyun vergisini öde.
Hı hı.
Ve vergisini alıyor. Sen işte 0,5 metreküp diyor ücretsiz vermişsin diyor. Bunun vergisi bu kadar diyor. Ve bu vergiyi tahakkuk ettirip Büyükşehir Belediyesi'nden bunu alıyor. Şimdi bir taraftan Sayın Cumhurbaşkanımız zamı indir diyor.
Evet.
Düşür diyor fiyatı. Öbürü gidip bakanlık ücretsiz Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği olduğu ücretsiz suyun vergisini alıyor.
Hı hı.
Yani durum nereye geldi Refik Bey biliyor musunuz? Su zammı emin ol İzmirler açısından da Türkiye'nin birçok yerinde sadece su zammı değil. Bu su zammını bak şu an konuşmuyor bile insanlar. Bak emin ol. Ben dünden beri birçok kişiyle konuştum. Hiç kimse bana ya suya yine zam gelmiş falan demedi. Ama biz günlerdir burada yok.
Alışkanlık mı yarattı acaba?
Çünkü suya gelen para, yani bizim evimize TEDAŞ, İZSU'nun kestiği faturaya bakıyorsunuz. Hala bizim bütçemizi etkileyecek duruma gelmedi. Yani biz 100 lira suyu öderken 120 lira geliyor, 130 lira geliyor.
Öyle değil ama.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi
96 lira yerine 308 lira vereceksin.
arkadaşım bir dakika bir şey anlatacağım sana. Şimdi şimdiye kadar diyorum.
Hı hı.
Ne gelmiş şimdiye kadar? 3 yılda %91 mi gelmiş zam?
Evet.
91 gelmiş. 3 sene önce dolar kaç paraydı? 3.75 4 liraydı.
Hı hı.
Dolar şimdi kaç para? 14 liraya yaklaştı. Elektrik biz 3 yıl önce kaç paraydı? Bugün kaç katına geldi? Daha en son ya %137 zam yapılmadı mı?
Evet.
Daha en son geçen ay, önümüzdeki ay.
Evet.
Şimdi %300, %400 zam yapılmış her şeye. Domates kaç paraydı? Şimdi kaç para oldu? Daha 3 ay önce, 4 ay önce dolar kaç paraydı? Domatesin kilosu 3 liraydı, 5 liraydı. Şimdi 20 lira olmuş. Salatalık 30 lira olmuş. Şimdi biz zaten yanmışız. Yani suya zam gelmiş.
<laughs> Öyle değil mi o zaman?
Ama yani o noktaya getirmiş.
Biz zaten yanmışız derken çok arabesk gördüm sizi.
Ya o noktaya getirmiş. Ya siz şimdi, ya şimdi Refik Bey, şimdi İZSU'nun 500 bin lira gelen suyunu eğer 1500 lira ödüyorsa
Hı hı.
bu suya zam yapacak. Çünkü bu suyu üretmek için de çekmek için de bir enerji maksimum.
Elektriği enerji kullanacak tabii.
Belediye yol yapıyor. Bir yolun maliyeti 3 liraysa oldu 15 lira. Ek bütçe, ek zam geldi. Belediye bir yapı yapacak. Demirin kilosu, çimentonun kilosu. Yani bütün bu her şeyin maliyeti arttı. Dolayısıyla bir belediyenin 300 milyonluk bir bütçesi varsa 300 milyonluk bütçenin atıyorum %50'sini personel giderlerini ayırmış. Kalan %50'ye yatırım yapacak. Şimdi personel giderleri arttı %50. %70, %80'ine personel giderine gidiyor. Gelirler artmıyor. %80'i artmıyor.
Yani geliri de artıyor canım. Şimdi devletten aldığı pay %100 artmış.
Tabii gelmiş.
Mesela geçen sene belediyelerin aldığı işte şeyde İzmir Büyükşehir Belediyesi 4,5 milyar alıyormuş. Şimdi olmuş 8,5 milyar. Öyle de bir şey var.
Bunu kim söylüyor? Kim söyledi sana?
Cumhurbaşkanı söylüyor. Cumhurbaşkanı söylüyor.
Yani
Devletin resmi rakamları bunlar. Burada da konuştuk hatta, hatırlıyorsun.
ben yarınki programda, yani gerçi yarın Serdar Aksoy konumuz olacak.
Hı.
Yarınki programdan sonra ilk bunu işleyeceğiz.
Tamam.
Bak şunu bilmeni isterim. Kesintiler var belediyelerde. %40, %50 kesintiler var.
Tamam canım. Kesinti şimdi yok. Dün de vardı, bugün de var.
Hayır.
Yani devletten aldığı paydan bahsediyorum.
Bak şimdi hangi CHP'li, bak abi.
Yani İller Bankası'ndan aldığı şeyden bahsediyorum. Paydan bahsediyorum. Hani Büyükşehir Belediye Başkanımız çıktı dedi ya şeyde, Sayın Kılıçdaroğlu buraya geldiği zaman biz 40 veriyoruz, 1 alıyoruz. Bu kabul edilemez diye bir konuşması vardı hatırlıyorsan. Temel atma töreninde Buca metrosunun.
Evet, ben de aynısını söylüyorum.
Hı hı.
Sen de diyorsun ki öyle değil. Bu ses ne olduğunu bilemiyoruz. Yönetmen arkadaşımız içeride bize başka sesler dinletiyor da. Şimdi ben şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi benim söylediğim de bu.
Hı hı.
Yani gelirler artıyor ama belediyede belediyenin yani İller Bankası'ndan belediyelere aktarılan para artmıyor. Kesintiler var.
Hayır, bu kesintilerden bahsetmiyorum ya. Yani 4,5 milyarmış İzmir'in payına düşen. Şu anda bir sene sonra 8 milyara, 8,5 milyara çıkmış. Burada kesinti yok zaten. Ama tabii ki devalüasyon var. Yani şeyde enflasyon yüzünden paranın değeri düşüyor. Ya da siz geçen sene 2000 lira veriyorsanız şeye, işçinize bugün 4,5 milyon lira veriyorsunuz. O oranda bir şey var. Ama kurumların işte bizim gelirimiz şu kadardı, artık azaldı deme şansı yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Yoksa kimsenin tarafında olduğum için söylemiyorum bunu.
Ben taraftan bahsetmiyorum. Ya sen diyorsun ki ya sen şunu diyorsun.
Hayır, devletin resmi şeyi rakamlarından bahsediyorum.
Sen şunu diyorsun ki bugün belediye giderleri arttı ama gelirleri de arttı.
Evet. Gelir de arttı, evet.
Nasıl arttı? Diyelim ki işte bugün bir personelin belediyedeki maaşı diyelim ki 3 liraydı, oldu 4,5 lira ama %100 de gelirleri arttı. Yani belediye kasasına 200 milyar girerken 400 milyar girdi diyorsun.
Evet. Öyle söylüyorum.
Belediyeler dolayısıyla daha kazançlı diyorsun değil mi? Yani
Ya kazançlı demiyorum. Bak şimdi pandemi aritmetik yapıyorum, matematik değil.
ama bak şimdi matematik yapıyorsun. Diyorsun ki hmm,
Şimdi pandemi süreci geçirdi. Hiç kimse dün mesela Bergama Belediye Başkanı da anlattı ya olayı. Tahsilat yapamadı mesela.
gelirleri arttı diyorsun sen.
Ha, şöyle İller Bankası'ndan gelen para arttı diyorum. İkisi aynı şey değil. Matematik yapmıyoruz burada, aritmetik yapıyoruz. Yani işte 11 milyar 11 milyar alıyormuş
Ben vallahi
İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu anki şeyden aldığı para 22 trilyon. Yani iki katı artmış.
anladım.
Yani Büyükşehir Belediyeleri tablo halinde vermişti Cumhurbaşkanı şeyde televizyonda söyledi bunu. Ben söylesem beni bağlamayabilir bir şey de Cumhurbaşkanı söylediği zaman o hepimizi bağlıyor.
Çok gerçekten çok güzel takip etmişsin. Ben zaten buradan seni yayınları A Haber'e göndereyim de <laughs> seni oraya gönderelim A Haber'e.
Teşekkür ederim. Ha? Yok, A Haber'dekiler de benim şeyim olamaz biraz, çırağım olamaz. Hepsinden eskiyim ben onların.
Tam oraya gönderelim ama sen biraz
Hayır hayır, A Haber falan izlediğim yok. Ben şeyden
hayır ben seni oraya ben izliyorum, ben seni göndereyim oraya.
olay bu yani.
Evet. Yani o zaman belediye başkanları hepsi halinden memnun.
Hayır, halinden memnun.
Ama gelirler ya Refik Bey gelirler artmış %100.
Ya şimdi kimi gelirleri artmış doğru.
%100.
Evet, %100 İller Bankası'ndan gelen bütçeleri artırılmış.
Anladım.
Bu Ankara için, İstanbul için, bütün büyükşehir belediye başkanları için.
Peki şu İZSU zammı ile ilgili sen ne diyorsun?
Ya Allah yardımcısı olsun insanların. Yani geçinmek gerçekten zor. Gerçekten çok zor. Yani geçen dediğim gibi geçen sene 2000 lira alan adama bugün 4000 lira vermeniz bir şeyi değiştirmiyor. Çünkü
Zam gelmese aslında daha iyi. Yine maaşına zam yapması.
tabii ki yani stabil olsa Stabil olsa mesela ben 5 sene Almanya'da yaşadım. Ben 2500 mark para alıyordum o zaman. 2000.
5 yıl boyunca hep 2500 mark aldım.
Efendim?
5 sene boyunca hep 2500 mark aldım ama hiçbir şey de artmadı. Mesela benim yurt dışında yaşayan, Roma'da yaşayan, o ayrı, hayır, hayır.
Yok, statüm değiştiği zaman arttı. Ha.
Roma'da yaşayan bir arkadaşım var. Atıyorum asgari ücret 2000, 1800 euro mu dedi, 2200 euro mu tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ne kadar zamandan beri sen bu parayı alıyorsun dedi. 3 yıldır, 3-4 yıldır aynı maaşı alıyorum.
Tabii tabii aynı aynı değişmiyor.
Peki dedim hani zam falan dedim. Ne zamı dedi. Yani adamlarda da enflasyon yok zaten. Zam da yok. Dolayısıyla böyle bir kaygısı da yok. Param az geldi çok gitti de böyle bir dertleri de yok.
Tabii tabii her şey stabil olduğu için siz o hayata alışıyorsunuz. Öyle bir şey yaşam standardı oluşturuyorsunuz.
Ama biz
O standartta gidiyorsunuz.
ama Refik Bey biz dünyanın en büyük ülkeleri arasında girme iddiamız var.
İnşallah gireceğiz.
Ne olarak?
Ne?
Ne olarak gireceğiz?
İşte o sizin söylediğiniz en iddialı bir biçimde biz de gireceğiz o grubun içine.
Dünya ekonomisine yön vereceğiz ama.
İnşallah. İnşallah. Siz temenni etmiyor musunuz?
Hayaller ve hayatlar.
Hayır, şimdi siz temenni etmiyor musunuz onu? Ben temenni ediyorum.
Valla ben 50 yaşına geldim.
Ha?
Hayattaki bütün umutlarım son 5 yıldır şu an hayata o kadar olumsuz bakıyorum ki. Bak o kadar ben çocuklarımın geleceğiyle ilgili çok büyük kaygılar yaşıyorum bu ülkede. Bak bunu çok samimi söylüyorum.
Hı hı.
Son 5 yıldır bu gördüğüm, içinde bulunduğumuz durum, ülkenin hem sosyolojik hem ekonomik hem aklına ne geliyorsa her şeyle ilgili inanılmaz büyük kaygılarım var.
Umutsuz olmamak lazım.
Yani umut fakirin ekmeğidir diye derler ya.
Fakirin ekmeği yok. Bak senin hem soyadın Umut, Umut'un oğlu. Oğlunun adı hem Umut hem soyadı Umut oğullar.
Evet.
O yüzden umutsuz olmamak lazım.
Yani siyasetçilerin ben şeyden çok yoruldum Refik Bey. Artık bizdeki her şeyin bir siyasi malzeme olmasından hakikaten çok yoruldum. Ya biz bugün içinde olmamalı ve ben artık biz burada siyaset konuşuyoruz ya.
Siyaset hayatımızın içinde olmamalı artık. Evet.
Yani iyi şeyler konuşmak istiyorum. Yani bizim belediye başkanımızın ne kadar güzel işler yaptığını konuşalım istiyorum.
İnşallah. Ya dün ne kadar mutlu olduk değil mi?
Şey,
Mesela Bergama'ya gittik. Adam anlattı yaptığı şeyleri, yapmak istediği şeyleri de anlattı. Hiçbiri mantıksız gelmedi bana mesela. İşte Büyükşehir Belediye Başkanı'yla kurduğu diyaloğu anlattı.
yani
Onunla beraber yaptığı işleri anlattı. Öbür tarafta Sayın Bakan'la, Tarım Bakanı'yla kurduğu ilişkiyi anlattı. Onunla birlikte yaptığı projeleri anlattı. Yani insan mutlu oluyor. Bu kentte yaşamaktan mutlu oluyor. Yani iyi ki bu kentte yaşıyorum diyorsunuz.
ya biz geçen şeyde niye konuştuk burada? İşte CHP'li atıyorum işte Buca Belediyesi ile Çiğli Belediyesi'nin kurmuş olduğu ilişkiyi.
Evet.
Tuncer niye burada eleştirdik? Ya dedi ki kardeşim sen Cumhurbaşkanı eleştiriyorsun ama diyor dedik hani sen bu kentte bu hizmeti nasıl getireceksin? Diyalogla kuracaksın.
Aynen öyle.
Sadece siyaset yapmak adına, sadece siyasette var olmak adına, yok.
Ya zaten siyaset nedir?
Var olmak adına niye bu eleştiri yapıyorsun? Yapma. Bırak senin genel başkanın yapsın demedik mi?
Hayır, politika yapma. Siyaset yap.
Şimdi geliyorsun, şimdi buraya geliyorsun.
Git. O
Efendim adam her türlü haksızlığı, her türlü ahlaksızlığı, her türlü namussuzluğu yapacak. Aman benim partilim sesimi çıkarmayayım. Ama karşı rakibin adamı ufacık bir şey yaptığında har buyurun adamı itibarsızlaştırmak için her şeyi yapıyorsun ya.
işte geçen gün de konuştuk ya.
Bu ülkede ya bizim Refika bundan yoruldum. Bu haksızlıktan yorulduk.
Evet, geçen gün de konuştuk ya, yani ahlaksızlığın partisi olmaz ya.
Ya yapmayın.
Ahlaksızlığın siyaseti olmaz.
Bırakın artık ya. Ya bırakın bunları. Biz bunların hiçbirini artık konuşmak istemiyoruz. Biz bir mahkemeye gittiğimizde, biz bir kamuda işimiz olduğunda, bir belediyeye gittiğimizde biz aramayalım, koymayalım.
Adam aramayalım aracı, değil mi? Doğru.
Ben doktora gittiğimde benim kimseye ihtiyacım olmasın. Ben o doktora gittiğimde saatimi, randevumu versin. Benim tedaviye ihtiyacım varsa benim aciliyet durumuma göre benim tedavimi yapsın.
Evet.
Ben bir devlet kurumuna gittiğimde Ahmet'in adamıysan bana farklı davranıp kimsem yoksa farklı davranılmasın.
Evet.
Ya biz bunları istiyoruz ya.
Çok şey mi istiyoruz?
Bilmiyorum yani.
Yok.
Ama bunlar artık çok şey oldu Refik Bey.
Çok şey istemiyoruz.
Bunlar artık bizim için gerçekten çok şey oldu. Ve üzülüyorum yani. Ben bu ülke adına üzülüyorum. Bak biz öyle ya da böyle bu yaşa geldik.
Hı hı.
Ama bizim çocuklarımızın daha ömrü çok uzun. Ne yapacak onlar ya?
Evet, inşallah. Uzun olsun inşallah.
Ne yapacak? Ben 20 yaşındayken, 25 yaşındayken, 30 yaşındayken, 35 yaşındayken, 40 yaşındayken, 50 yaşındayken hala bu ülke içinde sorunlarla uğraşıyorum ya.
Hı hı.
Biz bunlarla uğraşmak istemiyoruz. Ya sizin de gençliğinizde yaşamışsınızdır. Sağcı dediler aldılar, solcu dediler aldılar, dinci dediler aldılar, şunu dediler aldılar.
Yo, bizim gençliğimiz tamamen kaybolmuş yıllardı o yıllar yani.
Aynı şey şimdiki gençlik. Ya sizin orada hiç olmazsa bir siyasi, bir ideolojik çatışma vardı.
Evet.
İnsanlar bir şeye inanıyordu. Şimdi biz aynı topraklarda yaşayan, aynı yerde nefes alan ve bu ülke için koşturup mücadele edip bu ülkeyi ekonomik olarak büyütmemiz gerekirken ona şucu, buna bucu, şuna cucu deyip bütün şeylerimizi
Ya şucu bucu şeyinden çok çekti bu millet. Yani ben o yılları çok, ben 78 kuşağıyım.
halen devam ediyor.
Yani o yılları çok sıcak ve yoğun yaşamış biri olarak söylüyorum. Ve sonradan aynı silahla her iki tarafında vurulduğunu gördük biz bu ülkede. Yani birileri bizi birbirimize düşürmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Ama bugün biz kendimiz yapıyoruz. Şucu bucu diyerek insanları ötekileştirmenin alemi yok.
Ya Refik Bey, insanlar aç aç.
Yani birlikten güç doğar.
İnsanlar aç. Biz 6 milyon, 7 milyon Suriyeli buraya getirirken onları kapılarımızı açarken Biz bunlara bakıyoruz diye gururlanırken kendi vatandaşımız aç, sokakta, işsiz, evine ekmek götüremiyor adam. Ya çocuğuna şeker alamadı diye intihar eden insanlar var bu ülkede ya. Bunlar olmasın Refik Bey.
Olmasın tabii canım.
İnsanoğlu bu ülkeyi yönetenlerin birinci derece görevi halkına daha rahat yaşayacağı bir daha korkmadan, çekinmeden, özgür alabildiğine özgür yaşayabileceği bir hayat sunmalı.
Hı hı.
Ama biz hayatımızı ne ekonomik olarak rahat yaşıyoruz, ne özgürlükler konusunda rahat yaşıyoruz. Üzerimizdeki baskı. Yani sadece bunu iktidar baskısı olarak düşünmeyin. Ya mahallenden gidiyorsun, komşu baskısı var.
Evet.
Mahalleye gidiyorsun, mahalle baskısı var. Evine gidiyorsun, anne baskısı var, baba baskısı var. Gidiyorsun, ya biz bunları, ama bu toplum o kadar gergin ki.
Evet.
Bunun tek sebebi bugün bu ülkeyi yöneten siyasiler bunlara sebep oldu. Toplumu kutuplaştırdılar, yozlaştırdılar. Bugün ocular, bucular, şucular, bucular. Ya bırakın bunları ya. Bu ülkenin varlığı için, bu ülkenin birliği için, bu ülkenin beraberliği için, bu ülkenin kalkınması için bir çivi çakan adamdan Allah razı olsun ya.
Evet. İşte maalesef onu politikaya kurban ediyoruz. Bir tarafta gerçekten iyi niyetli çalışan insanları da benden yana düşünmüyor diye onları da kötülüyoruz. Bu sefer ister istemez toplum kutuplaşıyor.
Yani şimdi bir şey, şimdi bizi izleyenler şunu söylüyor Refik Bey. Şimdi diyecekler ki ulan su zammını konuşacaktınız ama ben bu su zammının neyini konuşayım?
Zam işte daha ne diyeceğiz, evet.
Dur da hani şunu söylemeye çalışıyorum. E kardeşim adam diyor ki ya diyor benim gelirim ben belediyeyim diyor.
Hı hı.
Ben toplu ulaşım yaparken her yıl bu kadar zarar ediyorum diyor. Yolcu yok ama işte planlama bir şey anlatacağım Refik Bey.
Ama belediyecilik öyle bir şey sevgili Mithat. Yani kar etme kurumu değil.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Şimdi eğer mazot, yani giderine mazot ve araç gideri var değil mi?
Evet.
Personel giderinden bahsetmiyorum. En büyük yük şimdi bunlar. Şimdi bu %360'sa belediye seni nasıl 2 liraya taşıma devam edecek? Edemez. Siz bu su yükü, suyun olduğu şeyde giderleri arttırmışsınız. Nasıl zam yapmayacak? Şimdi belediye başkanı yapmasın. Bir taraftan ben de başka bir söylüyorum.
Hayır, zam yapılmasın demiyoruz zaten canım. Hı.
Refik Bey, ben başka bir söylüyorum. Şimdi kızamıyorsun yerel yöneticiye. Çünkü niye? Temel yukarıdan bozuk. Yukarıdan aşağıya kadar çark bozuk gelmiş. Cumhurbaşkanı talimat veriyor. %20 indirin diyor. Suyun fiyatını düşürün diyor. Dönüyorsun CHP'li belediye başkanlarının hepsi zam yapıyor.
Belediye başkanı CHP'li suyu indiriyor. Maliye Bakanı gidip ondan vergisini tahsil ediyor. Böyle bir ülke olur mu ya? Ne düzen var, ne tertip var, ne bir şey var.
Yani
Bu kadar yanlış olur mu ya?
çarkın dişlilerinden bir tanesi kırık olursa o çark dönmez biliyorsunuz. O yüzden de bizim çarkımızın dişlileri biraz yıpranmış bence. O yıpranan çarkın değişmesi lazım.
Değişmesi lazım. İnşallah. Yani eğer önümüzdeki süreçle ilgili gerçekten mevcut hükümet kendini toparlar ve bu ülkede şu yaşanan problemleri çözerse yoluna devam edecektir. Çözmezse vatandaş sandığa indiğinde de değiştirecektir. Onlardan önceki iktidarlarımız değiştirdiyse onu da değiştirecektir. Ama hep istikrar, istikrar, istikrar. Dikkat et, eskiden ne diyordu?
Tabii memnuniyetle ilgili bir şey. Yani halk memnun olursa bir iktidarın 20 sene 30 sene devam etmesi problem değil, 50 sene de devam eder. Ama memnuniyetsizlik oluşursa tabii ki insanlar alternatif arayacaktır.
Evet.
Evet sevgili Mithat, bugün de aslında zamanımızı...
Biraz goy goy yaptık aslında. Son 10 dakika biraz içimizi döktük aslında. Hani öyle söyleyelim.
Evet, evet.
Hani çok ne konuştuğumuzu
Vatandaşın düşüncelerini aslında dillendirdik. Belki söyleyemediği şeyleri söyledik biz burada. Dağıtan yanız ya, o yüzden. Peki sevgili seyirciler, bugün de 8. günün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yarın Menemen Belediye Başkanı konuğumuz olacak Serdar Aksoy.
Serdar Aksoy.
Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Bay Kemal şimdi kalkıyor bize bu noktada ahkam kesiyor. Sen siyasetin cahilisin.
Her CHP'li bir Bay Kemal'dir. Ben buna inanıyorum.
Biz millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.